Şimdi burada civata bağlantılarını atalım. Metrik on iki yeterli olur diye tahmin ediyorum bunda. Takozlar burada. Şöyle hemen civata şeyini atıyorum. Böyle kolon hizasına getiriyorum genelde de bunları ben. Yani bu ölçekli bir kalıba genelde dört tane atılır. Böyle ekstra güvenli olsun dersek ortaya da atılabilir mi? Atılır ama bizim kolonlarımız ve burçlarımız kuyruklu olduğu için gerek de yok. Ağırlıkları zaten bunlar taşıyacak. Civatalara sadece çektirme yükümüz kalıyor. on iki buçuğu çizdim. Hepsinin içinden dedim. Şöyle baktım. Şimdi yukarıdan civatayı salladım. Bunu boş geçecek. Takozu boş geçecek. Buna sıkacak. Bu yüzden bunu on iki buçuk seçmiyorum. Bir de bunu boş geçecek. Buna sıkacak. Şöyle bakalım hatta. Aynen. Şu ikisini boş geçecek. Buna sıkacak. Bu da bunu boş geçecek. Buna sıkacak. Tamam dedim. on iki buçukları açtım.
İki ayrı yerden iki ayrı farklı cıvata.
Tabi erkek plakanın ayrı şeyi, civatası yeri, dişinki ayrı. Bunlar genelde imbus atıyoruz. Farklı bir şey görmedim. İmbus ve on ikiye dokuz kalitesi. Civataları da direkt güven aldan alıyorum ben. on, metrik on iki, on dokuz falan olabilir. yirmi açabiliriz direkt biz bunu. İmbuslarda bir de metrik on iki ise yüksekliği de on iki oluyor. Yerimiz var. on üç delelim direkt bunu. Sonra bura. Şuradan direkt skecini alıyorum onun da. Bunu da buradan deldim. Şimdi genelde de bunu şöyle yapıyorum. Tam şuradan açıyorum mesela skecini.
Hı
Metrik on iki dedik. on buçuk. Daha on nokta iki miydi net sayı? Değil mi? on nokta iki idi.
hı. Üç oluyor bunlar değil mi?
on buçuk muydu?
Hı hı.
on üç bakalım.
Sanki metrik on sekiz buçukta bu on nokta iki diye. Neyse çok önemli değil. Buradan yandan bakalım. Şimdi nereye sıkacağız biz? Sadece şunu sıkacağız. Bura on dört gel. Şura on üç falan. Metrik on iki. on iki daha ekledim. yirmi beş. beş milimde matkap payı dedim. otuz. Şöyle bakıyorum. Yerimiz de var. Şöyle otuz beş açayım ben buraya. Bu direkt matkap ölçüsünü giriyorum ben. Adam ona göre çekebildiği kadar dişi çekiyor. Neyimiz yanlış oldu? Pardon. Yanlış yere seçtik. Şunu seçeceğiz. Aynen. Burada da aynısı gibi. Sketch açıyorum. Bunu convert entities. Extrude cut. Bu da tabi buraları patlatıyor. Buraya geldi. yetmiş dokuz seksende. Yani şöyle yüze kadar gelsin. Kurtarayım bakalım. Şunu.
O metrik otuz iki mi atıyorsun aydan?
Metrik seksen beş.
He?
Metrik seksen beş.
Metrik seksen beş mi?
Hı hı.
Nasıl bir geçiyor?
Bir sıkıntı. Evet. Genelde unuttuğum şeydir o. Şimdi şurada bunu bunu geçecek dedik de takozun diğerini seçmedik. Takozumuz iki tane.
Onu ben de hep yaparım ya.
Onu da onu da ekledik şimdi. Bir de ekleyeceğimiz şey var. Yolluk geri döndürücü, pardon, yolluk çekici diye bir şey var. Bunun sebebi de yolluk malzeme erkekte kalması lazım her zaman. Çünkü iticiyle oradan düşüreceğiz. Yolluk da her zaman erkekte kalsın diye şuraya bazen ters açılı falan bir şeyler yapıyorlar. Ah. Yanlış tıkladım.
Kırkta mı çıkıyor yani?
Hı?
Kırkta mı çıkıyor?
Orada sıkışıp kalıyor. Aynen çıkarırken kırıp da çıkıyor. Şuradan oluşturabiliriz. Yani öncesinde ben düz açıyorum. Yani düz açılı şeyler bile burada sıkışıp kalabiliyor. Yani çok sıkıntı olursa sonradan içini ters açılı falan bir şeyler de eklenebiliyor. Bu da bildiğimiz yine itici olacak orada. True dedim. Bunu deleceğiz, bunu deleceğiz.
Şimdi.
Bunun içi, iticisini bayağı kısa yapıyoruz ama mesela normalde bu tam sıfıra gelmesi lazım buradaki iticiyle. Buradaki iticinin boyu ne kadar mesela? yetmiş yedi diyor. Mesela bunu altmış falan atacağız şöyle. Buraya kadar gelecek. Burada malzeme de olacak. Burada sıkışmasını sağlayacak. Eğer yok buradan bile kurtulursa şöyle yapıyoruz. Buraya şöyle hafiften bir ters açı veriliyor.
Hmm.
Vız vızla falan. Hazır parçası da vardı. Hiç kullanmaya gerek duymadım ben bu, bugüne kadar.
Yani şurada e, kalacak olan malzemeyi de itmesi için daha kısa veriliyor.
Aynen, plastiğin burada kalması için ters açı yapıyoruz. Daha sonra da bu plastiği buradan atıp atabilmek için de bir tane itici koyuyoruz.
Ters açı dediğimiz gibi işlerken versek olmuyor mu? Hızlı hızlı değil mi?
Aynen, mesela tasarıma hiç ha işlerken mi?
Olabilir yani.
O da olabilir.
Konik bir şey verebilir.
O da olabilir. Kalıbın tasarımı bu kadar. Sadece pah kırma falan işlemleri var. O da çok mesele değil. Yani şuradan yine de hani adam nerelere pah kırabileceğini, kıracağını bilsin diye veriyoruz. Bunun her yerine pah kırılır. Altına, üstüne, sağına, soluna. Köşelerine radyüs madyüs verilir. Sıkıntı yok. Takozlar da aynı şekilde. Şu itici plakalar da aynı şekilde. Burada tek dikkat edeceğimiz dişi erkek depa. Bunun da alt tarafına verilir. Şu köşelere de radyüs verilebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bu yüzünde atıyorum buraya verilir. Ha, buraya verilir. Aynı şekilde bunlara. Ama şuralara falan, yani kalıbın şeyini oluşturacak yerlere asla değmemek lazım.
Hmm. Kalıbın formunu bozamam.
Aynen. Şu kenara da verilebilir, onda hiç sıkıntı yok. Ben komple kenara radyüs de atıyorum mesela.
Pah, radius,
İçerideki iticinin deliklerine de veriyor. Vazgeçtim.
Aynen. Oralarda da asla pah olmaması lazım.
malzeme içindeki iticilerin delikleri.
He, şuralar var ya mesela. Bu deliğin şu ağzına da pah kırılmaması lazım. Bir kere yanlışlıkla kırmışlardı mesela biz. O çünkü plastiğin formu.
Hmm.
Ya şuraya da pah kırılmaz asla. Çünkü bu artık plastiğin formunu bozar yani. Onun dışında mesela şuralar, şu ya gerek yok ama buraya pah kırılabilir. Bunun üstüne, kenarlar falan hepsini pah kırılabilir. Plastiğe temas edecek yerlerin hiçbirine pah kırmıyorum.
Anladım. Bir şey soruyorum abi.
Ha, pahla radyüs arasında fark var mı kalıpta?
Yo ama pahı ya şöyle e, dik kenarsa parmak freziyle, freziyle falan işlerken pah radyüs kırar rahatlıkla, sıkıntı yok.
Radyüs.
Ama buralara pah yerine radyüs kırmak biraz sıkıntı.
Taş diye mantığı etkileyeceği için sadece. Hmm.
Yani çok özel bir durumsa buralara radyüs kırılır. Çünkü takımı makımı ayrı, bizde de yok öyle bir takım.
Hmm.